Herkese selamlar arkadaşlar, ben Serkan. Hepiniz kanalıma, mekanıma hoş geldiniz. Neredeyiz? Tabii ki dedemizin masasında şöyle Gates of Olympus'ta 15.500 lira kasayla beraberce şansımızı değerlendirmeye geldik. İlk etapta uğurlu rakam olan 1200 lirayla hızlıdan ilk 15 dakikamı istiyorum. Umarım güzel kazançlı bir oyun olur. Herkese de keyifli dakikalar izlettirebilirim şimdiden. Bana bol şans, sizlere keyifli seyirler olsun. Hadi bakalım deli fişek dede. Delisi dolusu, iyisi güzeli şöyle en kral oranlarıyla çarpanlarıyla bizim olsun dedik. Şeytan dürttü geldik her zamanki gibi yazıhanemizin başındayız. Elin kolun bastonun aşağı inmesin dedem. Gönder gelsin bakalım. Şöyle kafadan iyi girelim, devamı iyi gelsin usta. Güzel düştü mavilik be. Ha? Spinimiz sağlam. İlk elden yüksek çarpanla başladık. 12 tepede. 9 hareket. Hadi oğlum. Betin üzerine çıkarma vakti. Boşalt maviyi. Ulan 15. Oo, iki tane mavilik attı lan. Vay be. Dedeye baksın. Hadi kral. Umarım bir işarettir bu. Güzel başladık oyuna. 25 tepede. 6 2 8 daha geldi. Şöyle doldura doldura eze eze betin üzerine bir çıkalım bakalım. Bir tık üzerindeyiz. 6 hamle. 33 yukarıda alev alev yanıyor. Hadi reis. Bırakma peşini. Kum saati çarpan çalışır mı? Hadi oğlum ver şu kum saatini. Kral bir mor bir kum saati bak, yap şunu. Hah. Şimdi indir baba asayı. Hay senin yapacağın işe vermeyecek ha. Abi zincir combo yakalamışım. Kaldır lan dede. Senin ağzına sıçsınlar. Son 3. Gitti. Gül gibi yer gitti yine. Kırmızı çarpan çalışır mı? Hadi oğlum şurayı kaçırmayalım. Bak 33 bekliyor. Ulan dede neyin peşindesin? Yüzükle beraber yap lan şunu. Oh. Ah duman etti. Yok abi kullandırmayacak. Böyle bir şerefsiz, böyle bir puşt yok abi. Hah bak burada da güzel patlama aldık. Muhtemelen bunu da vermeyecek abi. Resmen boşa düşürdü bizi değil mi? 50 kat. Lan hadi yap lan şunu. Ağzına sıçayım senin ben de. Oh 78. Şimdi. Ah son saniye aldık. Son saniye aldık ha. 2700 için can çekiştirdim lan. Vay şerefsizin evladı seni. Çektim iki tık yukarıya. 1800 lirayla verdik odunu. Gönder gelsin, yola devam. Arkadaşlar bu arada kanallarıma abone olup bildirimlerin sesini açıp videolara da like atarsanız sevinirim. Hadi boşa düşmeyelim kral.
Her zamanki motto. Yüksek oran, yüksek çarpan peşindeyiz. Güzel oturduk, güzel kalkacağız. Bir müdahale ettim. 11 hamle, 3x tepede. İlk elin güzelliği gelir mi Zeus? Mavi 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 mavi. Yapma. Hadi oğlum, hadi aslanım. 6 hamle. Kır belini Ali dayı, son 4. Ulan çok boş geçtim be sakallı. Patates ilk, ikinci eli patates etti pek. 2-0. Turbo dizel. Meşhur hareketimiz. Aldık dedenin düdüğünün sesini, sal gelsin bakalım Zeus. Of! Ulan yüzlük! Oo, yakaladım. Yakaladım, ağzına sıçacağım şimdi seni dede. Ulan yüzlüğü yakaladım, bakar mısın? Deprem gibi salladı. Oo, 69, hadi devam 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 devam. Ulan yapma be. Abi sarısı bak bir sonraki yüzlüğe kadar giderdi. Tek kalem 7200 abi. Güzelliğe bakar mısın? 100x. Ulan uzun zamandır. Ya birkaç sefer atmıştım. Çok nadir yakalıyorum ama en sonunda yakaladım be. Ha? 105'e bakar mısın abi? Kaynak makinesi gibi ışıl ışıl yanıyor yukarıda be. Hadi kralım. Gözünü seveyim boş geçme. Şu oyunun hakkı 7000 lira olmasın bak. Şöyle kum saatiyle bir yükselsek var ya. Bak şimdi patlama vermez. Böyle bir kansız dede işte bu. Hadi oğlum. Hadi gözünü seveyim. Bak burada inmesi lazım. 2 at yeter lan. 2 at. Uf, işte bu. İşte bu lan. 107. Ah. Güzellikler bizim için dedem. Abi şu 100x'e bayılıyorum ya. Bir de şöyle ekrana sallayarak gelmesi var ya usta. Yeşil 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 yeşil. Ya yapma, 5 kat nedir be kral? 5 kat nedir usta? Ananı ağlatmam lazım normalde senin burada. Artı 5 gelir mi lan? Hadi bacaksız. Hadi sakallı dede. Saçlarına fönü çekip göndereceğim seni usta. 115x tepede bekliyor. Devam. Hadi mavi mavi mavi. Hadi gelmesi lazım maviyle beraber. At 2 at 2 at lan. <laughs> Artık 2 atabilirsin reis. Artık 2 ananı belledim senin. Ulan yüzük yüzük. Of of 170 katına 115. Abi. <laughs> Ulan dede. Ulan dede. Ulan dede abi güzelliğe bak ya. Oo şaka gibi. 5. dakika lan. Ulan 5. dakika şerefsiz senin. Son mermi. 48. Neyle oturduk abi? 15. 3'e mi katladık? Ne yapalım? Abi 5 dakikada da bırakıp gitmek olmaz be. Bu push dede oyun açık mıdır nedir abi? Yoklayalım mı? Hadi devam. Yok öyle kaçmak yok. Bir tık daha yukarıdayım.
Aldık scatterların sesini. Sal gelsin bakalım deli dedem. Sandaletli dede. Ulan keyfin yerinde namussuz, tatile mi çıkacaksın, ne yapacaksın? İşte yüzükler. 3xL'le bırakma maviyi. Bak, neredeyse tacı oturuyordu da. Şöyle güzel az önceki gibi bir hareket daha yaptırırsak var ya. Of, efsane ayrılacağız masadan. Elde var 6. Hadi oğlum. Gözünü sevdiğim nazara gelmiyoruz. Buraya yapmak yok. Devam. Boşalt burayı. 6'yı kullandıralım. Hadi reis. Kırmızı mor. Gelsin bir şey. Ulan 2 at. 1 at. 2 at. Şerefsiz. Bir varsa bir at lan. Ah gitti. Gitti gitti gitti. Son 6. No panik usta. Rahatız. Az önce dibini sıyırdım dedenin. Tamam. Tamam abi. Daha çok erken. Giderse kardan gider. Ne yapalım usta? Hazır 3'e katlamışız 5 dakikada. Dedemin desteğiyle 40 yılda bir yapar bu hareketleri. Yaptım mı da işte tek kalemde kralını yapar. 33 lirayla kapattık masayı abi. Tek oyun. Hadi reis. Bir güzellik daha bekliyorum. Yüksek oran, yüksek çarpan. Şansımız açık, kazancımız daim olsun kral. 21-6. Sal bakalım. 11 hareket. Bir müdahale, of 20'liye bak. Abi bugün güzel çarpan atıyorsun ha. Hakkını yemeyeceğim senin puş dede. Hadi oğlum boşalt şurayı komple. Hah devam. 40 kat. Bırakma sarıyı. Hadi oğlum. Şimdi destek bak 180. Kaldır şunu. 3. Hemen hemen 1800. Tamam peki, yapacak bir şey yok. Son 4. Kullandır oğlum 9x'i. 100 kat. Hadi dedem. Gözünü seveyim. Atma boşa. Ulan kaldır baston ulan. Nazara mı geldin? Ne yaptın? Puşt. Yüksek deneyelim bakalım. Yalnız gidiyor aşağıya doğru ha. Neyse. <clears throat> Aman abi kıçımız başımız oynamasın da. Aşağı doğru gidiyor reis. Hadi oğlum, hadi oğlum. Gelme nazara. 11 hamle.
Bırakma kırmızıyı. Hah. Devam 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 devam. 4 4 16. Bir destek daha be kral. Son 7. Komple temizledin işte ekranı be. Ulan niye nazara geldik? 10'la çarpılacağız. Devam abi. Geliyorum abi. İşte yüzükler abi 112. Bir çarpan daha alan yeşille beraber. Ulan dede yap işte. At bir mavilik be. 5. Güzel abi. Gene de güzel. Ne var totalde? 6 da aşağıda var 15. Temiz. 2000 liraya yakın tek kalem. Sansasyonel hareket. Üçgenin çok üzerinde kapatmam lazım ki rahatlayalım abi. 15 tepede son. 3 hareket. 4 de burada var 19. Yemedi be. Nefesi yetmedi. Sal bakalım. Hadi oğlum. Es sarıyı kum saatine. Gözünün çapağını yedir babana. 19 tepede. Hadi dede destek kaçırmayalım burayı. Ulan kupa geliyor. Ulan kupa geldi. Kaldır lan. 3. Budur be. 180 kat. Temiz. Betin üstünde miyiz? Anasını bile belledik. 6500. Hadi bir daha bir hareket daha be. Yemedi. 49'a bağladık peki. Şöyle yapalım mı abi? Bir de dörtlü bir yoklama çekelim. 10. dakikadayız. Yapıştır gelsin. Sonra güzel bir ödeme alırsak finalimizi yapalım. Normalde çarpı 2'ciyiz ama çok hızlı geldiği zaman böyle oyunda zevkliyse devam ediyorum usta. Normalde devam etmem. Hadi oğlum, hadi oğlum. Yapma işte, uzatma şu oyunu be. Oo, bayağı boş geçti ha. Hah, onu yakaladık. Yeşil sarı. Hadi reis. Çok güzelsin. Destek sarıya. Yapma be. Ne kaldı spin abi? 7. 10 tepede. Dur bakalım ne yapacaksın. Hadi oğlum. Bak ardı ardına müdahale çekiyorum sinirden ha. Yok sıçış. İşte bir aşağıya bastığın zaman psikolojik abi. Giriyorsun içeriye, devam. Bir tık çektim yukarıya, aldık scatterların sesine. Delisi dolusu, iyisi güzeli, daha güzeli için sal gelsin bakalım. Yırtmaçlı kral.
Bir tur daha, bir tur daha. Hah. Hadi lan, kupa da ucunda. Görüyor musun bak. Kıl payı kıl. Kılçık dede. 3x tepede. 3 de burada var, 6. Ne yaptık usta? 6 yukarıda. 12 hareket. Hadi oğlum. Kafamızı önümüze eğme, pişman etme devam ettiğime. Kırmızı çarpan çalıştır şunu. Of, çok kötü oldu ha. Senin ağzına sıçsınlar dede be. Patates koyayım mı? Ardı ardına sinirden vuruyorum abi. Artı 5 cepte. Önce çarpan reis 77 kat. Bir destek. Hadi destek. Yapma. Sıkıtır kesti. Gel. Gel artı 5. Sen de gel bacaksız. Hadi oğlum verdin şunu yedir be. Son 3. Sarı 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 sarı. Hadi kırmızı çarpan. Ulan dede neredesin be kral? Sıçış. Peki. 4-8. Çektim, bir tık daha yukarıdayım. Aldık düdüğün sesini artık. Daha fazla kaşınmayalım diyeceğiz ama biraz aşağı indirdi bizi. İşte gördüğüm rakamın altına indiğim zaman abi psikolojikman duramıyorum bu sefer. Hadi oğlum. Mavi çarpan. Gözünü seveyim bak, 150 kat. Destekle şunu. Bir götlük yaparsa patlatacak bizi. Evet. Kupalarla 6'yı koyduk cebe. Sal gelsin bakalım. Oo, güzel çarpan var aşağıda. 6, 8, 14. Devam. Güzel bir ödeme vermen lazım. Hadi oğlum. 5 daha. 50 var 19. Şimdi oran kovalayalım. Şöyle kum saati kupa. Yüzük. Hadi dedem. Final edelim gidelim. Çarpanımız güzel. Daha da bokunu çıkarmayalım. Elimizdekilerle olmayalım. İyi tokat attık bugün dedeye. Son 7. Boşalt oğlum burayı. Senin yapacağın işin içine sıçayım ya. 3, 4, 25 tepede. Son 6 ekran. Yüzüklü büzüklü bir şey lazım bana usta. Bak yüzükler burada potada. Hah. Şimdi bas bakalım güzel bir çarpana. Ulan kral yapma bak. 146. Hadi ver şu ödemeyi. Yapma Zeus. Ulan var ya. Ulan ağzına sıçayım senin. Ah, 200. Hala yok abi. Şimdi. Budur be. 27. Abi budur. 5400. Temiz. Son saniye yapıştırdı şerefsiz be.
Hadi oğlum bir daha bir daha bir daha bir daha. Kupa çarpan kupa çarpan. Yap şunu, nefesin yetsin. 27 artı 4. Hadi oğlum bırakma. Bir kum saati tamam lan bu iş. 74. Koy bakalım ne yaptık. Evet 11. Beni buralarda geziyor artık abi. Resmen yürü git diyor. 31 çarpan yanıyor tepede. Bakar mısın abi? 49.000. 15.000 lirayla oturduk. Hemen hemen 3 katı da geçti. Abi daha burada uzatmayalım be. Ha, yukarı aşağı yukarı aşağı elimizdekilerden de olacağız. Ben çarpı 2'ciyim, çarpı 2 beni bilen bilir. Yakaladım mı koydum kadarını. Gördüm mü kaçar giderim. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanallarıma abone olup bildirimlerimi de sesini açarsanız sevinirim. Bir sonraki dop dolu, heyecan dolu, umarım güzel kazançlarla dolu oyunlarda görüşmek üzere diyorum. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Selametle.